Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Daha önceki videolarımı izleyenler hatırlayacaktır. Kısa çalışma ödeneği başvurusu nasıl yapılır? Başvuru sonuçları nereden takip edilir ve ödenek alacak, maaş alacak kişi listesine nasıl ulaşılır şeklinde 3 farklı video yayınlamıştım. Dileyenler o videoları kanalımdan takip edebilir. Bu videomda kısa çalışma ödeneği alırken İşkur'a bildirilecek bildirim Excel'i nasıl olmalı? Oradaki en ufak bir hatanın bize nasıl bir dönüş sağlayacağı veya nasıl bir dönüşe neden olacağı, bunlarla alakalı bilgilendirmeler yapmaya çalışacağım. Ve bu dönemdeki işçi alma ve işçi çıkarma ile alakalı neler yapılabilir onları gözden geçireceğiz. İşkur.gov.tr'ye girdiğinizde bu kısa çalışma ödeneği bölümü çok önemli. Bu bölümde yer alan genel bilgileri, sıkça sorulan soruları mutlaka mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Çünkü bizim en büyük sorunumuz baştan yapılması gerekenleri okumadığımız için daha sonra bir uygulamayla karşılaşıldığında nasıl hareket edeceğimizi bilemememiz. Ben özellikle sıkça sorulan sorular kısmında şöyle bir en son soruya gelmek istiyorum ki hepsini mutlaka izleyin, okuyun daha doğrusu. 36 tane soru belirlenmiş ve bu sorulardan bence en önemlisi şu: İş yerinde kısa çalışma uygulanmamasına rağmen işçilere kısa çalışma ödeneği ödendiğinin tespit edilmesi halinde ne olacak sorusu. İşverenin hatalı bilgi vermesi nedeniyle yapılan ödemeler yasal faiz ile birlikte işverenden tahsil edilir. Bu sadece kısa çalışma uygulanmayıp işte uygulanıyormuş gibi davranan işverenler için geçerli değil. Haftalık çalışma saatini yanlış bildiren işverenler için de geçerli olacaktır. Yani kastettiğim nokta şurası. Bildirim Excel'ini hatırlayacaksınız. İşte İŞKUR numarası, iş yeri SSK numarası, başvuru tarihi vesaire girdiğiniz işçi listesini İşkur'a teslim ettiğiniz Excel'de şu kısım çok önemli. Haftalık çalıştırılamayacak saat kısmı. Buradaki bir yanlışlığınız nasıl tespit edilir? Bu bulunamaz zannetmeyin. Çünkü SGK'ya 18 prim koduyla bildirdiğiniz kısa çalışma dönemi işte buradaki haftalık çalıştırılamayacak saatlere bakıldığında oradaki farklılık ortaya çıkacaktır. Yani şöyle anlatayım. Haftalık çalıştırılamayacak saatleri işte siz 30 yazmışsınızdır.
Ama çalışma günlerini girdiğinizde, SGK'ya girdiğinizde atıyorum 10 gün çalışması gereken işçiler 11 gün, 12 gün, 15 gün çalıştığı SGK'ya bildireceğiniz o prim günlerinden çıkabiliyor. Bunu da İşkur'un tespit etmesi çok kolay. Bu tespit yapıldığı andan itibaren fazla ödeme ortaya çıkacak ve bu fazla ödemeler yasal faiz ile işverenden tahsil edilecek. Zaman aşımı 5 yıl. 5 yıl içerisinde bu işlemler takip edilip bulunup sizden para tahsil edilebilir. Şu an arayan soran olmuyor gibi düşünebilirsiniz. Ama başınıza gelebilecek olan önemli bir ayrıntıyı anlatmış olayım ben. Burada zaten anlatmak istediğim en önemli kısım burasıydı. Peki bunların dışında neler var onlara bakalım. Kısa çalışma ödeneği döneminde yeni bir işçi alınabilir mi? Mevcut işçiler çıkartılabilir mi sorusu var karşımızda. İşçiler çıkartılabilir ama nasıl çıkartılabilir? Deneme süreli iş sözleşmesinin işverence feshi. Birinci maddemiz bu. Bir koduyla çıkış yapılabilir. İşte kısa çalışmanın başlama tarihi olan Mart ayının son haftasından önce işe aldığınız bir işçi varsa ve performansından veya farklı nedenlerden dolayı memnun değilseniz bir koduyla çıkışını yapabilirsiniz. 4 kodu var. Belirsiz süreli iş sözleşmesinin işveren tarafından haklı sebeple bildirimi, feshi. Bu da çıkış yapabileceğiniz bir kod. 15 toplu işçi çıkarma, zorlayıcı dönemde işlerin kötü gitmesi nedeniyle toplu işçi çıkarılabilir. 22 diğer nedenler. 27 işveren tarafından zorunlu nedenlerle ve tutukluluk nedeniyle fesih. İşçiniz suç işleyebilir, işte vergisini ödememiş olabilir veya farklı nedenlerle tutukluluk haline girerse onun çıkışını 27 koduyla yapabilirsiniz. Ve son kodumuz 28, sağlık nedeniyle fesih. Bu dönem zaten kronik rahatsızlığı olan insanlar için zorlu bir dönem. Bu dönemde eğer karşılıklı anlaşarak tabii işten çıkış yapılması gerekirse 28 koduyla yapılabilir sağlık nedeniyle. Olan bu nedenlerin dışında işten çıkış işlemi yapılmışsa bu tarih itibariyle eğer bu saydığım 1 kodu 4, 15, 22, 27 ve 28 kodun dışında başka bir kodla işten çıkış gerçekleştirirseniz kısa çalışma ödeneği o tarih itibariyle sonlanır.
Direkt İŞKUR tarafından sonlandırılır. Bitiş tarihi de güncellenir. Daha 2 ay olabilir, 3 ay, 3 ay olabilir, 15 gün olabilir, fark etmez. Bu bitiş tarihi güncellenecektir. Ve bu nedenlerden dolayı oluşacak fazla ödemeler işverenden yasal faizle temin edilecektir, alınacaktır. Bunu da buradan tekrardan bildirilmiş olalım. Kısa çalışma döneminde yeni işçi alımı kuralı. Bu kural önemli. Çünkü bizden istenen, daha doğrusu sizden istenen durum şu: yeni bir işçi alacağınıza bu ödenek kapsamında faaliyeti durdurduğunuz bölümlere mevcut personelinizi geri alın deniyor. Mevcut personelinizi geri alamayacak bir durum varsa bu ne olabilir? İŞKUR İşbaşı Eğitim Programı kapsamında faydalanıyorsunuzdur. Program bitmiştir ve istihdam zorunluluğu var biliyorsunuz 30 gün içerisinde. Bu istihdam zorunluluğunda kişiyi almak zorundasınız. Almazsanız bu sefer İşkur'dan yasaklanıyorsunuz. Kurs ve programlardan faydalanamıyorsunuz. Bu dönemde zorunluluk olduğu için işçi alabilirsiniz. Ancak bu işçiyi alabilirsiniz programı bitiren. Eğer o da girmek istemiyorsa yerine yeni bir işçi program kapsamında zorunlu nedenle alabilirsiniz. Onun dışında teknik bir kadronuz vardır. Yapılacak özel bir işe personel alınması gerekiyordur. O kısma personel alabilmeniz için uygun eleman bulduğunuzda işe başlatabilirsiniz. Tabi bunları da kısa çalışma ödeneğini yürüten, bu işlemleri yürüten İşkur'daki personelle görüşerek, onunla bilgi alışverişinde bulunarak yapmanız gerekir. Sonuçta bu bildirimler yapılmazsa karşınıza kısa çalışmanın sona ermesi veya fazla ödemelerin geri alınması gibi sonuçlar çıkacaktır. Kısa çalışma başlatma tarihinde prim ve gün kuralı var bir de. Kısa çalışma başlama tarihi dahil ödeme planı oluşacaktır. İşverenler kısa çalışma başlatma tarihinin olduğu gün prim için, gün için prim veya eksik gün sayısı bildirip bildirilmediğine bakılmaksızın başvurular kabul edilir. Başvuruların en fazla 3 ay olabiliyor. Bu 3 ayın ilk 7 gününü işveren ödüyor. Bu unutulmaması gereken önemli bir kural. Kısa çalışma tüm işçiler için aynı tarihte bitip başlayıp aynı tarihte bitecek. Şuradaki başlama ve bitiş tarihleri tüm işçiler için aynı olacak. Bu da önemli bir kural. Peki kısa çalışmaya diyelim bir işçi listesi verdiniz. Bu işçi listesini revize edebiliyor musunuz? Tabii ki edebiliyorsunuz. Şöyle, Sonradan yapılacak işlemlerle alakalı yine İşkur'la görüşmeniz gerekiyor. Teftiş Başkanlığı'na gönderilecek yeni listeniz, oradan gelecek uygunluk tespiti sonucu yeni listeniz işleme alınabilir. Bu kısımda önemli bir kısımdır. Dediğim gibi İşkur'la iletişim halinde olmanız size avantaj sağlayacaktır. Özellikle videonun başında anlatmaya çalıştığım bu çalıştırılamayacak saat kuralında eğer bir hata yaparsanız ve oradan fazla bir ödeme çıkarsa küçük firmalar için, asgari ücretli çalışan işçiler için az bir meblağ çıkabilir ama büyük firmalar bu noktada canı yanacaktır. Çok daha fazla rakamlar çıkacaktır karşılarına. Çünkü zaten işçilerin maaşları üst sınırdan yatan firmalar daha çok para ödemek zorunda kalacaklar, para ödemek zorunda kalacaklar. Bu da maddi anlamda en az Covid-19 kadar işverenleri zorlayacaktır. Bu noktada tekrar hatırlatmak gerekirse işçilerden herhangi bir ücret alınmıyor. Bütün tahsilat işlemi firmadan yapılmakta. Çünkü buradaki hata firmanın hatası oluyor. O yüzden bu Excel, bu bildirimler düzgün yapılmalı. İşkur'la iletişim yüksek tutulması gerekir bu dönemde. Kısa çalışma ödeneğinin önemli kurallarıyla ilgili anlatacaklarım benim bu kadar. Soru ve görüşlerinizi yorum kısmından yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.